Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Opel cephesinden sıcak bir gelişmeyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ama lütfen önce sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Evet, Opel cephesinde arkadaşlar Crossland, yani B S U V Crossland biliyorsunuz ülkemizde birkaç yıldır satışı hala devam etmekte ve Opel'in C E O'sundan da son alınan bilgi dahilinde arkadaşlar artık Opel Crossland yerini devrediyor arkadaşlar. Opel Crossland'ın yerine yeni bir B S U V ekleme kararı alınmış e, Opel cephesinde ve B S U V'daki bir diğer e, yol arkadaşı olan Mokka arkadaşlar bu segmentteki e, yolculuğuna devam edecek ama artık Crossland için hoşça kal diyoruz ve ürün gamından ayrıldığının bilgisini size net bir şekilde verelim arkadaşlar. İlerleyen tarihlerde artık Crossland'ın üretimi bitecek ve yerine yeni bir B S U V gelecek diyerekten son dakika bilgiyle karşınızda olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.